Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şühedâ fışkıracak, toprağı sıksan şühedâ. Canı, cânânı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şühedâ fışkıracak, toprağı sıksan şühedâ. Canı, cânânı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şühedâ fışkıracak, toprağı sıksan şühedâ. Canı, cânânı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şühedâ fışkıracak, toprağı sıksan şühedâ. Canı, cânânı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şühedâ fışkıracak, toprağı sıksan şühedâ. Canı, cânânı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.